Pek istemiştim ama.
Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöpş'ten herkese merhaba diyorum değerli misafirlerimiz. Bugün Didem Hanım rekortmenlerin kraliçesi olarak geldi inşallah bugün seksen bir tane köfteyi alt üst edecek. Didem Hanım bir tane tadına bakabilirsiniz.
Tabii ki.
Süre içerisinde dahil değildir. Nasıl? Onayı verdiniz mi? O zaman sürenizi başlat.
Biraz daha pişerse daha iyi.
Tabii. beş, dört, üç, iki, bir. Bol şans. Sahne sizin. Değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Bugün çılgın bir rekortmenim var. seksen bir tane köfte yiyip dört bin beş yüz T L ödül alacak. Ee, pipet istiyorum hemen hızlı bir şekilde hanımefendi.
Çok sıcak.
Evet bekleyebilirim. Sorun yok, sorun yok. Bekleyebilirim. Acele etmeyin, acele etmeyin. Acele etmeyin. Süre içerisinde dahil etmeyeceğim. Acele etmenize gerek yok. Biraz bekliyoruz. Tamam. Sıcaklık evet söyledim. Hasan Çiftçi abim hoş geldin. Selamlarımız olsun. Bugün gece saat yirmi üç otuzda dev çekilişim var. Değerli misafirlerimiz, dev çekilişim var. Sizlerle olacağız.
Lavaş nerede?
Lavaş geliyor. Lavaşı da alabilir miyim? Pipet istiyorum. Geldi sanırım. Bu arada pipetiniz geldi. Hemen şöyle açayım sizlere.
Ben açarım, siz zahmet etmeyin.
Tabii lütfen estağfurullah buyurun. Hayırlı akşamlar Mehmet Bey, hoş geldiniz. Bu arada paylaşım yapmayı unutmayalım değerli misafirlerimiz.
Ama gerçekten sıcak.
Tabii sıcak. Bekleyelim bekleyelim, sorun yok sorun yok. Süreye dahil etmeyeceğim sizleri. Hemen söylüyorum, daha süreniz o zamanı başlatmıyorum. Yediğiniz bizlerden bekliyoruz.
Yok yok, olur mu öyle şey ya?
Sorun yok sorun yok. Alın tabağı isterseniz, belki saç sıcak olabilir. Tabağınıza yiyin.
Pasta sıcak olsun, yağını aksın. Ama gerçekten
Evet değerli misafirlerimiz. Bugün dev bir çekilişim var. Dev bir çekilişim var. iPhone X, iPhone on bir ve iPhone on iki hediyemiz olacak. Saat yirmi üç otuzda Instagram'da canlı yayında olacağız. Tüm herkesi bekliyoruz. Instagram'da canlı yayında olacağız. Hemen dev çekilişimizi göstereceğiz sizlere. Teşekkür ederim. Lavaşınız da geldi bu arada. Ana ekran istiyorum.
şöyle yerleyecek bir şey var mı?
<laughs> Ama gel. Birazdan soğur. bir iki dakikaya soğur zaten. Köfte çabuk soğur. TikTok'tan değerli misafirlerimiz, TikTok'tan bizleri son son gönderimizi, paylaşımımızı izleyiniz diyoruz. Dev çekilişimiz TikTok'ta bugün canlı yayında olacağız. Sizlerle olacağız. Bugün dev çekilişim var. Evet yanlış duymadınız. Paylaştım diyenler selamlar olsun. iki yüz T L hediyemiz olacak. iki yüz T L. dört bin T L istiyorum. Nakit olarak gelsin hemen. Biber, biber, ben çok biberle rekor kıranı gördüm. Değerli misafirlerimiz hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz rekortmenlerin çoğu, hatta bir kısmı burada sadece. Gördüğünüz hemen diğer kısmı da şu tarafta. Toplamda seksen dört tane rekortmenim var. İnşallah seksen beşi Didem Hanım olacak. Bugün sizlerle dev çekilişim var. Instagram'da son gönderimi, son gönderimi, Ortaklar Çöp Şiş son gönderimi izlemeyin. Lütfen izleyin oradan.
Evet, dev, sorun yok. Rahat olun, rahat olun. Lütfen rahat olun. Hepsini çık- ben çıkartayım. Evet, evet, evet. Hatta şöyle biraz daha çıkartayım sizlere. Biraz daha çıkartayım. Değerli misafirlerimiz, dev çekilişimizi unutmayın. Instagram'da yirmi üç otuzda çekilişimiz olacak. Canlı yayında olan kişiler, takip eden, beğenen, yorum yapan, son gönderinin altına yorum yapan bir kişi, üç kişi bizlerden iPhone X, iPhone on bir ve iPhone on iki hediyemiz olacak. Tek yapmanız gereken Instagram ortaklar çöp şiş. Instagram gönderimizin son son gönderimizin, evet, gördüğünüz gibi TikTok hesabımız sizlerle. Bunu paylaşmayı unutmayalım değerli misafirlerimiz. TikTok'tan, TikTok'tan girmeyi unutmayalım sayfamıza. Evet. Biraz daha biber istiyoruz. Acı biberden biraz daha istiyoruz.
Bunlar acı değil o.
Acı değil diyorlar. Evet değerli misafirlerimiz. Biz parayı her zaman diyoruz. Peşin vermeden göndermiyoruz.
Önce dostluk.
Kesinlikle. TikTok sizlerle olacağız. Akşam yirmi üç otuzda sizlerleyiz. Değerli misafirlerimiz, bol bol paylaşım yapmayı unutmayalım. Mersin'e selamlarımız olsun değerli misafirlerimiz. Şimdiden hoş geldiniz diyoruz. Bu arada yayına yeni gelen misafirlerimiz gruplarda paylaşmayı unutmayın. Bizlerden iki yüz T L hediyemiz var. Bir de akşam çekilişimiz var sizlerle. yirmi üç otuzda Instagram ve TikTok sayfamızda çekilişimiz olacak. Sizlerle olacağız değerli misafirlerimiz. Sizlerle olacağız. Evet. Bu arada küçük bir duyuruda bulunmak istiyorum. Küçük bir duyuruda bulunmak istiyorum. Şehit ve gazi ailelerine, otizmli çocuklu ailelerimize ve ihtiyaç sahibi tüm misafirlerimize Demiroğlu ailesi olarak yılın her günü üç yüz altmış beş günü ücretsizdir. Bunu canı gönülden söylüyoruz. Demiroğlu ailesi olarak yılın her günü ücretsizdir. Hay maşallah diyoruz. Hay maşallah. Evet, diğerini atalım. Sıcak sıcak çıkması gerekiyor. İyi pişsin. Aynı şekilde pişsin istiyoruz. Aynı.
Biraz daha iyi ol.
Tabi tabi. Kepez, Göksu'ya selamlarımız olsun. Oktay abim hoş geldin. Sedat abim hoş geldin.
Her baba yiğidin harcı değil ama valla.
Kesinlikle. Soner Sarı hoş geldin. Ünal Bulut hoş geldin. Keşke biz de orada olsak. Selamlar olsun. Londra'ya selamlarımız olsun Şahin abim.
Bence bir an önce atsın soğusunlar, çok sıcak.
Şimdi geliyorlar. Şimdi geliyorlar. Biberler lokum gibi diyor. Teşekkürler abilerin güzeli.
Ama köfteler sıcak.
Gerçekten acılar. Hemen atıldı. Devamı atıldı bu arada. İngiltere'ye selamlarımız olsun. Mardin'e selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederiz. Bizleri destekleyen tüm misafirlerimiz. Sonsuz teşekkürler Demiroğlu ailesi olarak.
Ara verebiliyor muyuz? Bir sigara
İçebiliyorsunuz ama süre içerisine dahil, süre içerisine dahil Didem Hanım. Teşekkür ederim Abdullah abim, seviliyorsun. Teşekkürler. Hakim abi hoş geldin. Bu arada, bu arada Emine Talaş ablacığım hoş geldin. Selamlar olsun. Hakim Bilen abim, paylaşım severlerimiz hemen paylaşmaya başlamış. Çok teşekkür ederiz. Yayına yeni gelen misafirlerimiz bol bol paylaşmayı unutmayalım. Mehmet Bekiroğlu Almanya'dan yazıyor. Abim hoş geldin. İbrahim abi hoş geldin. Selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Biber alabilir miyim? Hemen kızarmış. Çok teşekkürler. İkinci tabak biber istiyoruz.
Yapalım.
Evet, bu arada TikTok sayfamızı, TikTok sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Ortaklar Job Şiş iki takip etmeyi unutmayın. Çünkü dev çekilişimiz var. TikTok sayfasını hemen katılın. Canlı yayındaysanız iki dakika gidin. Takip edin, geri gelin. TikTok sayfasında olacağız. yirmi üç otuzda dev çekilişimiz var. Lütfen canlı yayını kitlenin diyoruz. Evet, şu an Katerina, gördüğünüz rekortmenler Nesip abi, Osman abi, Ahmet abi, şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, rekortmenlerimiz seksen dört tane, toplamında yedi yüz kırk sekiz bin liraya yakın ödül dağıtıldı. Bu ödüllerimizin arasına bir tane daha girecek. Daha erken, hemen süreni söylüyorum. Daha ciddi misin?
Bitti. Yok canım, dur, ne yapıyorsun?
Şaka. Şaka şaka şaka.
Nefes almayalım mı?
Evet. Daha çok erken çünkü yirmi tane köfteyi çok rahat yedin. yirmi tane yendi şu an.
Ne yedim daha, ne yedim ben? On tane anca yedim.
Doğru. Değerli misafirlerimiz bol bol paylaşın. Bol bol paylaşın ki iki yüz T L hediyemizdir. Canlı yayın hediyemiz. Bu canlı yayını bol bol paylaşan, en çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize iki yüz T L hediyemizdir. Berlin'e selamlar. yirmi üç otuzda da onu da açıklayacağım sizlere. Evet, sigarayı şöyle yan tarafta içerseniz çok sevinirim. Harikasınız. Afyon'a selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Berlin'e selamlarımız olsun. İzmir'e selamlarımız olsun. Mehmet Bey hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Yerimiz, şubelerimiz Antalya'da. Fatih Taş arası rekortmenlerimiz bu arada yazmaya başladı. Hoş geldiniz diyoruz. Ülke ablacığım hoş geldin. Evet, iki aylık hamileyken rekor kırdı. Tam karşısında bu arada rekortmenimiz. Teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerimiz bol bol paylaşabiliyorsunuz. En çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize iki yüz T L hediyemiz vardır. Akşam ne mi var? Dev çekilişimiz var. TikTok sayfamızı takip eden dev çekilişimiz sizlerle olacak.
İyi, iyi görevler.
Unutmayalım.
Komiserimize iyi görevler dedim de.
Bol bol paylaşın arkadaşlar. En çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimiz. Müzik de alabilir miyim? Bir tık müzik istiyorum.
Ben zaten kazanamayacağım da.
Öyle demeyelim, öyle demeyelim. Kazanmak için geldik buraya. Odaklanalım.
Kolay mı iki buçuk kilo et yemek?
Tabii orası öyle. Ankara'ya selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim Ankara'dan destekten.
O seksen tane de yüz tane diye giriyorlar ya. Kolay değil yani et yemek.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Et yemek tavuk yemeğe benzemez.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Gaziantep'e selamlar. Keşke selamlarımız olsun. Melik Bey hoş geldiniz. Erzurum'a selamlarımız olsun.
Yağına tutmayacak.
Viyana'ya selamlarımız olsun. Viyana selamlar olsun vatanıma diyor. Teşekkür ederim. Şemuz abi hoş geldin. Selamlar olsun. Yerimiz şubelerimiz Antalya'da değerli misafirlerimiz. Paylaşım yapmayı unutmayalım. En çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimiz bizlerden iki yüz T L bu canlı yayına özel alacak. Instagram sayfamız Çöp Şiş Antalya. Lütfen takip etmeyi unutmayalım. Akşam çünkü canlı yayınım olacak. Canlı yayını izleyin diyoruz. Çünkü az katılım çok şans. Az katılım çok şans. Biber geliyor. Biber geliyor. Hemen gönderiyorum. Zonguldak'a selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim değerli misafirlerimiz. Paylaşmayı unutmayalım. En çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize tam iki yüz T L hediyemizdir. Bu canlı yayın. Bu canlı yayın. Sadece bu canlı yayın özel. Bol bol paylaşıyorsunuz. Paylaştıkça kazandırıyoruz değerli misafirlerimiz. Dalaman'a selamlarımız olsun. Melhok Yalçın'a teşekkür ediyorum. Şemuz abi teşekkür. Aksaray'a selamlarımız olsun. Melik abi Erzurum'a selamlar olsun. Yasin Kurt abim Adana'ya selamlar olsun. Bol bol selamlar bizlerden gelsin. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri paylaşan değerli misafirlerimiz. Ne mi yapıyorsunuz? Hemen Instagram ve TikTok sayfamızı görebilir miyiz? Gönderiyi, son gönderiyi de görmek istiyoruz değerli misafirlerimiz. Son gönderiyi de görmek istiyoruz. Evet, TikTok Ortaklar Çöp Şiş iki takip etmeyi unutmayın değerli misafirlerimiz. Akşam canlı yayında olacağız. Büyük çekilişimiz var. Dev çekilişimiz var. iPhone X gönderiyi bir daha görelim. iPhone X, iPhone on bir ve iPhone on iki. Sizlerle. Sizlerle, sizlerle. Evet, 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 evet. Evet, bu son gönderimizin altına az katılım çok şans. Az katılım çok şans. Bol bol takip, yorum, beğeni yapıyorsunuz. Ve siz tabi tabi tabi.
Zaman var değil mi?
Paylaşım yapmayı unutmayalım. Instagram sayfamız sayfamızda belirlenmiştir. İlyas abi teşekkür ediyorum. Abi telefon numaram şu an ön sayfada mevcuttur. Ön sayfada mevcuttur. Frankfurt'a selamlarımız olsun. Hemen telefonu gönderiyorum Fatih Taşar'a. Hayır hayır, istediğin gibi müzik dinleyebiliyorsun. Diğer köfteyi attık mı? Harikasınız.
Yiyebilir miyim? Emin değilim. Çünkü her baba Gün harcı değil, iki buçuk kilo et yemek.
Bence şu ana kadar çok iyi gittin.
Yiyenlere de helal olsun yani.
Fehmi Kayhan abim hoş geldin. Selamlar olsun abime. Fehmi abi hoş geldin. Manisa Soma'ya selamlarımız olsun. Çılgın yarışmamız devam ediyor. Kazakistan'a, Pavlodar şehrine selam.
Sence yer miyim? Zor. beş yüzü bırakacağım gideceğim.
Yok yok, daha erken. Daha çok erken.
Nereye erken? Bak daha bir şey yiyemedim.
Antakya'ya selamlarımız olsun. Şu ana kadar gerçekten tebrik ediyorum.
Şimdiden herkesten özür diliyorum. Yerim diye iddia etmiyorum. İki buçuk kilo et yemek kolay bir şey değil. Herkese bol şans.
Kendine güvenen, ben bu işi yaparım diyen değerli misafirlerimiz ne mi yapıyorsunuz? Gelip burada rekoru kırabiliyorsunuz. Gebze'ye selamlarımız olsun. Biberler acı mı? Kesinlikle acı. Kesinlikle zehir gibi abi. Manisa, Soma'ya selamlarımız olsun. Vallahi yiyebilirse helal olsun diyoruz tüm misafirlerimize. Sude Kazanoğlu selamlarımız olsun, kesinlikle açıldı. Yerimiz Antalya'da değerli misafirlerimiz. Yerimiz Antalya'da.
Bir şekersiz Türk kahvesi alabilir miyim?
Antalya'da kahve istiyoruz.
Şekersiz.
Sade bir kahve istiyoruz.
Kolay değil çünkü.
Kesinlikle. Akif Bey'e selamlarımız olsun. Van'a selamlar olsun. Muzaffer Bey'den Akif Bey'e selam olsun. Uşak'a selamlar. Metin Bey hoş geldiniz. Yerimiz Antalya'da. Bu arada dev çekilişimizi bir daha hatırlatalım sizlere. Dev çekilişimizi bir daha hatırlatalım. Instagram sayfamızın ön yüzünde son gönderimizin altına üç kişi arkadaşınızı etiketleyin ve bizlerden hediyenizi kazanın. Akşam yirmi üç otuzda canlı yayında sizlerle olacağız. Muammer Talaş abim hoş geldin. Selamlar olsun. Paylaşım severleri görüyorum. Fatma ablacığım hoş geldin. Paylaşım severlere devam diyoruz.
Ama alta kadar dolu değil tabii ki de. Böyle bir çocuk servis
Evet, dev çekilişimizi tekrardan hatırlatıyorum sizlere. Demiroğlu ailesi olarak meşhur ortaklar Job Şiş'te son gönderimizi paylaşın. TikTok sayfamızı aynı şekilde sizlerle olacak. Evet, dev çekilişimizde neler mi var? Bir adet iPhone X, bir adet iPhone on bir, bir adet iPhone on iki kazanma hakkı sizlerindir. Az katılım çok şans sizindir arkadaşlar.
Evet, gördüm. Hızlı artıyor.
Kolay değil. iki kilo et yemek kolay değil.
Değerli misafirlerimiz, yerimiz, şubelerimiz Antalya'da.
Mide bulantısı yapar bir yerden sonra.
Antalya'dayız. Antalya'da sizlerleyiz. Değerli misafirlerimiz, Antalya'da sizlerleyiz. Evet, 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 evet. Her şey şeffaf. Canlı yayında arkadaşlar. Şu an izlediğiniz canlı yayın. Canlı yayındayız. Sizlerleyiz. Elvan ablacığım istediği gibi sizlerle olacak.
Yiyemeyeceğim zaten. Kendini yorma.
Şu ana kadar güzel gidiyorsun. Ben onu gördüm sende. Köfteler atıldı mı?
Yiyemem, imkanı yok.
Süreni açıklıyorum sana. Daha on üçüncü dakika, çok iyisin. on üçüncü dakika tabii.
Allah Allah. Dalga geçiyor.
Şaka değil. on üçüncü dakika. Tam on üçüncü dakika. Kahve. Güzel. Güzel. Erzurum'a selamlarımız olsun.
Horon tepebiliyor musun?
Erzurum'a selamlarımız olsun. Mehmet Şirin Yiğit abim. Erzurum diyor. Selman'a selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Ağaca Umutlu. Umut'a selamlar.
Çekemeyeceğim için şımarıyorum.
Evet evet evet. Bu arada son gönderimizi Instagram'da paylaşımlarımızda ve Face'te paylaşımlarımızda son gönderimin altına üç arkadaşınızı etiketleyin ve takip ettim deyin. Bize D M'den yazabilirsiniz. Takip eden canlı yayında, bu arada yirmi üç otuzda canlı yayında dev çekilişimiz olacak. Dev çekilişimiz canlı yayında sadece olacak. Az katılım çok şans. Instagram'da dev çekilişimiz var. Canlı yayında katılım yapan, canlı yayına katılım yapan üç kişiye hediyemiz sizlerle olacak. iPhone X, iPhone on bir ve iPhone on iki olarak sizlerindir. Arkadaşlar köftelerin gramı yirmi beş ile yirmi altı gram arası ama ister istemez küçülür normal olarak köfte boyutu. Samsun'a selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim. İrfan abi teşekkür ediyorum. Mehmet Şirin abi hoş geldin. Erzurum'dan bizi destekleyen, Samsun'dan destekleyen çok var. Çok teşekkür ederim. Paylaşım severleri görüyorum bu arada. Çok teşekkürler. Bol bol paylaşmaya devam edin. Sayfada sizlerleyiz. İtalya'ya selamlarımız olsun. İtalya'ya teşekkür ediyorum. Arslan Nagip abi hoş geldin.
Fikret abi hoş geldin. Teşekkürler Fikret abim. Muzaffer Erdem abi Van'a selamlarımız olsun. Ercan Karataş teşekkür ediyorum Ercan abim, hoş geldin. Muş'a selamlarımız olsun. Bu arada sayfaya yeni gelen misafirlerimiz, en çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize bizlerden hediyemiz gelecek. Canlı yayında, şu anki canlı yayında. Evet, evet görebilir miyiz? Son gönderimizi, gönderimizi görmek istiyoruz. Hemen size bir şey gösteriyorum. Bu an şu anda canlı yayındasınız.
Yenmez bu et.
Ortaklar Çöp Şiş sayfasında son gönderinin altına üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Gönderiye ne atıyorlar?
Ee, üç arkadaşını etiketliyor. Beğenip kaydediyor.
Beğenip kaydediyor. Bizlerden ne kazanıyor? iPhone X, iPhone on bir ve iPhone on iki. Sizlerin oluyor. Sizlerin, benim değil. Sizlerin.
Ayrıca TikTok.
Ayrıyetten TikTok sayfamızı takip etmeyi unutmayın değerli misafirlerimiz. Ortaklar Çöp Şiş iki. Sizlerle sayfayı da takip etmeyi unutmayalım. Takip nasıl yapılıyor hemen bir gösterelim. Belki bilmeyen misafirlerimiz vardır. Hemen size takibi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, çok basit. Hemen Ortaklar Çöp Şiş yazıyorsunuz. Biz çıkıyoruz. Çıktık mı? Evet. Sayfamıza gelin. Kullanıcılar hemen geliyor. Çöp Şiş iki diyorsunuz. Buradan böyle takip ediyorsunuz. Bu görüntüyü bize D M'den atıyorsunuz. Takip ettim diye sizlerin şansı da artıyor bu şekilde. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Yok abi, her baba yiğidin harcı değil yani iki buçuk kilo et yemek.
Son yirmi tane.
Yiyemem. Yiyemem.
Süren çok. Süren aşırı çok.
Yerim diyen
Arkanda. Yerim diyenler arkanda.
işte ben yiyemem.
Evet, yerim diyenler rekor kırıp arkanızda bu arada.
Ama ben yiyemem.
Ama sayfamız sizlerle.
Ben sizler için geldim buraya. Ben yemek için
Çok teşekkür ederim ama belki rekor kırarız. Rekor.
yirmi tane mi kaldı şimdi?
Evet, yirmi tane. Bir yirmi tane olay bitecek.
Zor ablacığım zor. Et yemek normal mangala gitmekten beter.
Konya Akşehir'e selamlarımız olsun bu arada. Değerli misafirlerim az. Sol, sol tarafın soğuk. Bak onlar soğuk. Evet, onlar soğuk.
Bunlar soğuksa.
Onlar soğuk. Konya Ereğli'ye selamlar. Osman Demirci abim hoş geldin. Değerli misafirlerimiz, yerimiz Antalya'da. Antalya'da Kepez üstünden Korkuteli yoluna sapıyorsunuz. Kütahya balıkçısı Bıçakçı'dan selamlarımız olsun bizlere de. Burak abim hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Kütahya balıkçısı balık Bıçakçı'dan selamlarımız olsun. Şu ana kadar kırk tanesi bitti arkadaşlar. kırk tanesi bitti. Elazığ'a selamlar. Nevzat abi hoş geldin. Şemuz Deberik takip ediyorum diyor. Teşekkürler. Takipleri D M'den göreceğiz arkadaşlar. Canlı yayında olacağız. Dev çekilişimiz Instagram'da canlı yayında olacağız. Dev çekilişimiz var. Lütfen takip etmeyi unutmayalım.
yirmi köfte kaldı. yirmi köfteye rekor geldi.
Kaç dakikam var?
Süren hemen söylüyorum Didem. Şu an on dokuzuncu dakikadasın. Önünde yaklaşık yirmi altı dakikan var.
Yani yarım saate yakın. Bir sigara içebilir miyim?
Evet. Tabii tabii istediğiniz gibi.
<laughs>
İstediğiniz gibi. Emrah Yıldız'a hoş geldin. Paylaşımlara devam edin arkadaşlar. Bu arada canlı yayında canlı canlı rekorumuzdur.
Yani ya iki iki buçuk kilo et yemek kolay değil ya.
Fatih abi D M'den o sayfayı takip etmeyi unutmayın. yirmi üç otuzda sizlerle olacağız. yirmi üç otuzda tam yirmi üç otuzda rekorumuz var. Tam yirmi üç otuzda dev çekilişimiz var. Ben bir çay alabilir miyim? Güzel çayınızdan bir tane alabilir miyim? Şu ana kadar çok iyi gitti. Evet, molayı verdik. S S'e selamlarımız olsun. Kenan abi Eskişehir'e selamlar olsun. Bitti, okey'e dönmüyoruz. Rekor, dünya rekoru bayanlarımız. Çöp şişte çılgın rekorlarımız var. Köftede bayanlarda seksen, erkeklerde yüz on iki. Geçen daha dört sekiz kişiyiz.
Ya nasip ya Rabbi.
Konya Ereğli, Faruk Şimşek abi hoş geldin. Konya Seydişehir'e selamlarımız olsun. Melike Dökdemir'e teşekkür ediyorum. Derin ablam hoş geldin. Evet, bu arada çöp şiş, çöp şişin yeni sahibi.
Yeni kralı. King of
Baba geldi baba.
Sen de katılacak mısın?
Arkamda durmasın.
Çöp şiş kaç tane yedin?
Dünya rekoru çöp şişimizde dört yüz yirmi bir tane arkadaşlar. dört yüz yirmi bir dünya rekoru. Didem yirmi iki dakikan olmuş. Durmak yok, durmak yok.
İmkansız da deneyelim. Allah büyük. Daha lavaş var.
Bundan başka var mı?
yirmi tane.
O var.
Bundan başka var mı?
altmış tane oldu bununla beraber.
Bu, bu, bu hariç yirmi daha mı gelecek?
altmış mı oldu?
Evet.
Bari yirmi daha yiyemem, imkansız. Hani yirmi idi?
yirmi işte. Onu bitirsen yirmi.
Bu bitti mi?
Onu bitirsen yirmi.
İmkansız.
Gidemez. Çok erken daha bak.
Çok sıcak bir de.
Hayır hayır soğuk. Onlar soğuk.
Ya et bir yerde kızartıyor.
İster istemez.
Et yesem herhalde bu kadar olur.
Bu arada tekrardan bir duyuruda bulunayım. Dev çekilişimiz var. Dev çekilişimiz. Instagram sayfamız Ortaklar Çöp Şiş. Son gönderisinin altına üç arkadaşını etiketleyip fotoğraf, ekran fotoğrafı ve takip ettiğim diğer bizlere D M atabilirsiniz. yirmi üç otuzda bugün yirmi üç otuzda çekilişimiz var. Büyük dev çekilişimiz var.
İmkansız.
Yemeyeceksen zorlama. Yiyeceksen devam et.
İmkansız.
Saatin yetişmez sonra.
Sadece yiyemediğimiz kadar ödüyoruz değil mi?
Doğrudur. Kalan yirmi tane.
Yiyemediğimiz etin bedeli sadece.
yirmi tanenin şeyi alınır, sizlere ödenir. Bunlar da paket olur sizlere. Şu ana kadar çok iyi gidiyorsunuz. Sivas'a selamlarımız olsun.
Emin ol et yemek o kadar kolay bir şey değil. Bir de ben yeni vejetaryenim.
Kesinlikle.
Midem kalkmıyor.
Yani çöp şişle köfteyi nasıl sevdirdiğimiz gibi, çöp şişi nasıl sevdirdiğimiz gibi görüyorsunuz.
Etler on numara ama yeni bir vejetaryenler tavuktan ete dönen insan için zor.
Çorum'a selamlar, Sivas'a selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederiz. Rengarenkler selamlarımız olsun. Bu arada TikTok kullanmayanlarımız var.
Yiyemez diyenlerin arkasındayım.
<laughs> Köfte rekor kaç?
Yiyemem.
TikTok kullanmayanlar hemen TikTok sayfası açabiliyorsunuz, biliyorsunuz çok basit artık.
Yiyemem, daha lavaş var.
Ya da Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. TikTok olmayanlar eğer gerçekten TikTok sayfaları yoksa oradan bizleri izleyebilirler Instagram sayfasından.
Belki de benim nar ekşisi midemi bulandırdı ya.
Sanmıyorum.
O kadar yiyip geldim ya.
O da var. Bir de o da var. Instagram sayfayı canlı canlı takip edin. yirmi üç otuzda, yirmi üç otuzda dev çekilişimiz olacak. Canlı yayına kimler katılırsa onlar kazanma hakkı sahibi olacak.
Ha.
Çay?
Zorlama o zaman. Ya da devam et.
dört çay alabilir miyim?
Daha var diyor. İmkansız.
Vaktin yetmeyecek bu şekilde.
İmkansız zaten. Bunu yi yiyebilene helal olsun yani.
Didem yirmi beş dakikan olmuş. yirmi dakikan var.
Hı?
Devam ederim dersen devam edelim. Etmeyeceksen yirmi dakika.
Kaç dakika var? Zor, imkansız.
Sen nasıl istersen ben ona göre ayarlıyorum.
İmkansız.
Kapatayım yayını. Okey diyor musun?
Yerim diyene helal olsun. Yenmez yani. Et yemek çocuk oyuncağı değil.
Rekortmenlerin kraliçesi. Ablam görüyorsun fotoğrafını Ülkü ablacığım. Rekortmenlerin kraliçesi benim gözümde. iki aylık hamileyken rekor kırdı. Ülkü Levent ablama selamlar olsun. Tam arkada ben diyor. Kesinlikle sen abla. Selamlarımız olsun. Kapatıyorum. Bu arada tekrardan dev çekilişimizi söylüyoruz sizlere. Instagram sayfamızda yirmi üç otuzda dev çekilişimiz var. Yayına gelmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.